Göktürklerin en karanlık günlerinden birinde Çin sarayının gölgesinde bir kıvılcım doğdu. Esir edilen Türk boyları özgürlükten uzak, boyunduruk altında yaşamaya mahkum edilmişti. Ama o gün Türk tarihine altın harflerle yazılacak bir isyan başladı. Prens Kürşad, 40 yiğidiyle birlikte Çin sarayının kapılarına dayandı. Onlar için bu ölüm kalım meselesi değil, özgürlüğün sesi, bağımsızlığın çığlığıydı. Geceyi delip geçen at nalları Göktürk ruhunu yeniden uyandırıyordu. Kürşad ve yiğitleri saray muhafızlarıyla çarpışırken gökyüzünde fırtına koptu. Yağmur ve rüzgar onların cesaretine eşlik eder gibiydi. Sonunda isyan bastırıldı ama adları unutulmadı. Kürşad ve 40 yiğidi Türk tarihinin en zor günlerinde bile bağımsızlık tutkusunun nasıl bir ateş olduğunu gösterdi. Onlar yenilmiş gibi görünse de gelecek nesillerin yüreğine özgürlük ateşini kazıdılar.